Evet canlar, hep söylüyorduk küme ve mantık arasındaki ilişkileri hep öğreneceğiz diye, yani arasında bir ilişki var diye. İşte o başlıktayız şimdi. Kümelerde işlemler ile sembolik mantık arasındaki ilişki. Şimdi canlar, mantıktaki sembollerle kümelerdeki sembollerin karşılıklı anlamlarını göreceğiz burada. Biz zaten aslında şu mantıktaki veya sembolünün kümelerde birleşime karşılık geldiğini, V sembolünün kümelerdeki kesişime denk geldiğini, bu birleşim ve kesişimi işlerken oralarda da bahsetmiştik. Şimdi bunların birazdan hangi işlemlerde nelere karşılık geldiğini, aslında aynı mantıkta olduğunu hepsini görmüş olacağız. Bakın sembolik mantıktaki mantığın sembolündeki sıfır, yani yanlış önerme dediğimiz o kavram kümelerde boş kümeye denk geliyor. Bir dediğimiz, yani doğru önerme dediğimizde kümelerde evrensel kümeye denk geliyor. Bunları zaten söylemiştik az önce. Mantıktaki değili, yani olumsuzu kümelerde tümleyene denk gelecektir. Mantıktaki denktir durumu da kümelerdeki eşittir anlamına gelecektir. Şimdi bizim burada bir tablomuz var. Burada ve veya bağlaçlarının özellikleri var. Daha önceden de bahsetmiştik. Kümelerde de kesişim ve birleşimde nelere denk geliyor onları göreceğiz canlar. Bakın burada tek kuvvet özelliği var. Hatta demiştik ki iki aynı durum işleme giriyorsa ve veya için demiştik bunu. Yine kendisini çıkartacaktır. Kümelerde de tek kuvvet özelliği var demiştik canlar. Aynı küme birleşim ve kesişimde işleme giriyorsa yine kendisini çıkartacaktır. Bakın burada veya da işleme girmişler. Birleşim karşılığıydı. Burada da V'de aynı işleme girmişler. Kesişim karşılığıydı bunun da. Bakın burada da kendisi ve olumsuzu birleşim işlemine girdiğinde, birleşim demişim, veya işlemine girdiğinde 1 geliyormuş canlar. Geliyordu zaten, bunu daha önceden de söylemiştik. Kümelerde de bakın şunu hep söylemiştik ya, yani bir kümemiz var, bir de o kümemizin tümleyeni olacaktır. Şu A kümesi olsun, şu da evrensel olsun. Gördüğünüz gibi A kümesinin kendisi budur. A kümesinin tümleyeni de A'nın dışındaki yerlerdir. Bakın gördüğünüz gibi ikisini birleştirdiğimizde evrenselin kendisini almıştık. Evrensel de mantıkta 1'e denk geliyordu. Gördüğünüz gibi ikisinin de aynı durum olduğunu görmüş oluyoruz. Ve bağlacında da gördüğünüz üzere bir önermenin kendisi ile değili V bağlacıyla işleme girdiğinde 0 geliyordu. Yani bir kümenin kendisi ile tümleyeni ortak noktası var mıdır canlar? Bir kümenin kendisi bakın burasıdır. Tümleyeni dışıdır. Mantıken bunların ortak noktası olmadığı için kesişimleri de boş küme olacaktır.
Mantıkta da 0'a denk geliyordu bu. Daha sonrasında P veya 1 dediğimiz 1'e denk geliyordu. Yani burada alt küme mantığıyla bunu düşünebiliriz canlar. Aslında artık bu kümelerdeki mantık sayesinde mantığın bu özelliklerini daha rahat aklımızda tutabiliriz. Mesela P veya 1 acaba neydi diye. Hani bunları da keşfetmenin yolunu söylemiştim. Zaten ezberlemeye gerek yok demiştik. Burada P'ye 1 verin sonuç ne geliyor? 0 verin sonuç ne geliyor? 1 versen de 1 geliyor. 0 versen de 1 geldiği için daima 1'di diyorduk. Şimdi bunlar daha da destekleyecek size. Evrensel ve A kümesi dediğimizde aklımıza alt küme kavramı gelsin diyorduk. Hatta birleşim işlemi büyük kümeyi al demekti alt küme mantığında. Evrensel daha büyük olduğu için direkt E çıkmış olacaktır. Bakın P ve 1 dediğimiz olayda P'yi çıkartmış. Yani alt küme mantığında da kümelere baktığımızda da burada evrensel ve A alt küme mantığı var. Kesişim küçük kümeyi çıkar demekti. Evrensel büyük kümedir, A küçük kümedir, A çıkmış olacaktır. Bakın değişme özelliği var. Kümelerde de değişme özelliği vardı. Birleşme özelliği var. Yani semboller aynıysa parantezleri kaldırabiliyorduk ya da hareket ettirebiliyorduk. Kümelerde de bu özellik mevcuttu. De Morgan kuralı canlar, D ile içeriye dağıttığımızda durum bu şekilde olmuş oluyor. Hepsi değişiyor. Kümelerde de De Morgan kuralı vardı. Bu tümleyeni içeriye dağıttığımız zaman işaretlerin, her şeyin değiştiğini görüyoruz. Sıfırın değili 1'di. Boş kümenin tümleyeni evrensel, aynı mantık yine. 1'in değili 0'dır. Evrenselin tümleyeni de boş kümedir diye artık bu kümelerdeki mantıklar sayesinde mantığın bu özellikleri daha da rahat görebileceğiz.